Çocukluk aşkının gözlerinin görmesi için kendini feda eden Halil Fırat. Fakir bir ailede büyüyerek, kendi çabası ile avukat olmayı başaran Zeynep Deniz. Birbirini daha çocukluktan severek masalsı aşk yaşayan iki gençin ibretlik aşk öyküsü. Trafik kazası sonucunda zengin bir ailenin şımarık çocuğu, Zeynep'e arabası ile çarpar ve ona yardım etmeden olay yerinden kaçar. Zeynep kaza sonucunda hastaneye zamanında getirilmediği için gözlerini kaybeder ve ameliyatı için 2 milyon dolar para istenir. Halil Zeynep'i kurtarmak için işlemediği bir suçu para karşılığında üstlenir ve hapse girer. İşte sevdiği kadın için hayatını kurban veren eşsiz bir aşk öyküsü. Aşkın Kırıntıları yakında sizlerle.